Allah Azze ve Celle birinin başına dert verse diyor ki ya başıma gelenleri bir bilsem bu yüzden Allah'tan uzaklaştım. Öbürüne bakıyorsun Allah Azze ve Celle ona hayır veriyor, nimet veriyor, makam veriyor, mevki veriyor. Ya işlerimin yoğunluğunu bir bilsen, benim yaşadıklarımı bir bilsen bu yüzden Allah'tan uzaklaştım diyor. Ya ben iki kısmı da anlayamıyorum. Birilerine dert veriyor. Diyorlar ki ya başıma gelenleri bir bilsem bu yüzden yanlış yaptım. Bu yüzden şu günah yaptım. Bu yüzden böyle şeyler yaptım. Tamam. Hadi bunlar böyle. Öbürüne diyorsun ya kardeşim sen bunları yapmazdın normalde. Sen böyle bir günah yapmazdın. Sen bunları yapmazdın. Sen bu kadar bozulmadın. Ne oldu da bunları yapıyorsun diye soruyorsun. O da diyor ki ya Allah Azze ve Celle bana çok nimetler verdi. Zengin oldum, makam mevki sahibi oldum, şunlara bunlara sahip oldum. Birine Allah nimet vermedi diye, sıkıntı verdi diye Allah'tan uzaklaşmış. Uzaklaştığını söylüyor. Öbürüne Allah nimet veriyor, makamını mevkisini arttırıyor. Bu yüzden Allah'tan uzaklaşıyor. O yüzden bir insan Allah'tan uzaklaşmak istiyorsa bahaneler bitmez ona. Dert verse de Allah'tan uzaklaşır, derman verse de Allah'tan uzaklaşır.